Herkese selamlar gençler. Ben Mikail Hocanız. Hepiniz hoş geldiniz. Gençler onuncu sınıflarım. Yazılı zamanı geldi. Birinci dönem birinci yazılıya hazırsınızdır inşallah. Şimdi biz de birlikte bir prova yapacağız arkadaşlar. M E B'in yayınladığı sorular ve onları referans alarak Milli Eğitim kitaplarındaki soruları da referans alarak arkadaşlar biz bir deneme hazırladık. Şimdi e, denemedeki sorular arkadaşlar benden önce, yani bu yazılı provasındaki sorular benden önce mutlaka çözmeye çalışın. Kendinize bir kırk dakika verin. Yazılıdaymış gibi çözmeye çalışın. Arkasından sadece yapamadığınız değil. Hepsini benden dinleyin ama arkadaşlar. Hepsini mutlaka benden dinleyin. Emin olun ki bu sizin için çok çok faydalı olacaktır ve en iyi faydayı bu şekilde sağlayacaksınız. Şimdi çok geç kalmadan, vaktinizi almadan başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, birinci sorumuz diyor ki arkadaşlar bakın. Esra öğle yemeği için aşağıdaki menüden sipariş verecektir. Menüde arkadaşlar gördüğünüz gibi şu yemekler var. Esra gazlı içecek içmediğine göre bir pide, bir tatlı ve bir içecek siparişini kaç değişik şekilde verir? Şimdi gazlı içecek içmiyorsa arkadaşlar içmesi gereken içecekler su, limonata, ayran ve şerbet. Yani burada dört seçim yapabilir. Şimdi bir pide seçecek, bir tatlı seçecek ve bir içecek seçecek. Arada ve bağlacı var gördüğünüz gibi. Bütün seçenekleri ne yapacaksınız? Çarpacaksınız. Şimdi burada kaç tane var arkadaşlar? Mesela pide seçmek istese dört seçenek burada var. Pide için dört seçenek var. Tatlılar için üç seçenek var. İçecekler için de gazlı içeceğin haricinde gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane seçenek var. Bunları çarparsanız dört kere üç on iki, on iki ile dördü çarparsanız kırk sekiz olur. Birinci sorunuzun cevabı arkadaşlar, tamam mı? İlk sorunuz kırk sekizdir. Çok zor değildir. Çok da zor soracaklarını düşünmüyorum zaten. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Bu değil. İkinci sorumuz şurası. Şimdi bak ikinci soruda bize demiş ki şekilde ikisi mavi, üçü mor ve ikisi sarı özdeş yedi bardak verilmiştir. Didem bu bardakları aşağıdaki gibi iç içe yerleştirecektir. Buna göre renk bakımından kaç değişik görüntü elde edebilir arkadaşlar renk bakımından. Şimdi bakın toplamda arkadaşlar bunlar iç içe geçirilecek. Renk bakımından kaç değişik elde edilir diyor. Burada bir tekrarlı permütasyon var. Çünkü renk bakımından birbirinin aynısı olan bardaklar var. Öyle değil mi? Şimdi düşünün ki burada arkadaşlar toplamda toplamda iki, üç, beş, yedi tane yedi tane bardak var. Bunları yan yana, ha yan yana böyle dizmişsiniz, ha da iç içe geçirmişsiniz. Hiç fark etmeyecektir. Normalde bunlar iç içe kaç farklı şekilde yer değiştirirler? yedi farklı şekilde, yedi faktöriyel farklı şekilde yer değiştirirler. Ama bunlardan üç tanesinin rengi aynı. Diğer ikisinin rengi aynı. Diğer ikisinin rengi aynı. üç tanesi mor bölü üç faktöriyel diyorsunuz. Çünkü renk bakımından özdeş olduğu için bölü üç faktöriyel diyorsunuz. Şu maviler çarpı buraya iki faktöriyel diyorsunuz. Şuradakiler de sarı çarpı iki faktöriyel diyorsunuz. Ve böylece hesaplarsak yedi, altı, beş, dört, üç faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bunlar gider. Şu iki kere iki dört bunu götürür. Çarptığınız zaman beş kere altı otuz. otuzda yediyi çarp iki yüz on yapar. Cevabınız böylece iki yüz ondur. Tamam mı burada? Üçüncü soruda arkadaşlar bir Pascal üçgeni sorusu var. Binomla alakalı. Şimdi aşağıdaki Pascal üçgeninin bir bölümü verilmiştir. Birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır, dördüncü satır. Bakın bu şekilde gidiyordu Pascal üçgenimiz bizim. Pascal üçgeninde herhangi bir eleman. Şimdi A var, tabana P, üstte K yazmış. Böyle yazmak üzere. P elemanın bulunduğu satır numarası, K elemanın bulunduğu satırda soldan kaçıncı sırada olduğunu göstermektedir. Önce e, örneğin altıncı satırda soldan üçüncü eleman on olduğu için P altıda üç eşittir on yazmış arkadaşlar. Evet, tamamdır. Peki diyor ki dokuzuncu satırda dördüncü elemanı soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Şimdi bu böyleyse bak altıncı satır bu. altıncı satır bu. Peki yedinci satır, sekizinci satır, dokuzuncu satıra kadar gitmemiz gerekiyor değil mi bizim? İsterseniz şöyle yapalım. Bak ben şu açıklama kısmını sileyim arkadaşlar. Açıklama kısmını silip şurayı silip şu kısmı sileceğim ve devam ettireceğim, yani işte devam ettirmek açısından sileceğim. Şöyle şu şekilde dedik. Bak bu altıncı satırdı. yedinci satıra geldiğimiz zaman bakın bir, bir, bak şu bir ile beşi topluyorsunuz altı, beş ile onu topluyorsunuz on beş, on ile onu topluyorsunuz yirmi, on ile beşi topluyorsunuz on beş, beş ile biri topluyorsunuz altı. Burası yine bir. Bu yedinci satır. yedinci satır dediniz. Peki şimdi diğerine bakıyoruz. Bak diğerine bak, sekizinci satıra gelelim. bir, bir ile altının toplamı yedi, altı ile on beşin toplamı yirmi bir, on beş ile yirminin toplamı otuz beş, yirmi ile on beşin toplamı otuz beş, on beş ile altının toplamı yirmi bir, altı ile birin toplamı yedi. Buraya tekrar bir diyorsunuz ve bu sekizinci satır oluyor arkadaşlar. Peki şimdi gelelim dokuzuncu satır ve son satır. Bizden istediği satıra geldik. Peki burada bir ile başladınız. yedi ile birin toplamı sekiz, yedi ile yirmi birin toplamı kaç yaptı? yirmi sekiz. yirmi bir ile otuz beşin toplamı elli altı yaptı. Bizden neyi soruyordu? dokuzuncu satırdaki dördüncü elemanı soruyordu. Bakın bir, iki, üç, dördüncü eleman da bu oluyor arkadaşlar. Yani A dokuza dört arkadaşlar elli altı olacaktır. Cevabınız elli altıdır diyeceksiniz. Tamam mı? Evet, bu da üçüncü sorumuzdu. Gelin bakalım şimdi dördüncü soruya. Dördüncü soruda ne diyor bize? Bakın demiş ki yine bir permütasyon sorusu arkadaşlar, saymanın temel kurallarıyla alakalı bir soru. Selim bir lokantaya ait yalnızca tatlılar kısmı yırtılmış olan aşağıdaki menüyü ofisinde bu, e, buluyor.
Şimdi çorbalar, ezogelin, mercimek yayla çorbası, ana yemekler, işte kuru fasulye, türlü dolma, et sote demiş ve tatlılar kısmı yırtılmış gördüğünüz gibi. Selim bu lokantayı arayıp bir çeşit çorba ve bir çeşit tatlı veya bir çeşit ana yemek ve bir çeşit tatlı sipariş veriyor. Şimdi ya çorba tatlı verecek veya da ana yemek de tatlı verecek arkadaşlar. Şimdi diyor ki kafeteryada çalışan bu kişi bu siparişi yirmi sekiz farklı şekilde verebileceğini söylüyor. Buna göre bu lokantada kaç farklı tatlı çeşidi vardır demiş. Şimdi tatlı çeşidi arkadaşlar kaç tane olsun? X tane, X tane tatlı var. Tatlı var dedik. Şimdi çorba sayısı. Çorba kaç tane? bir, iki, üç tane. Tatlı sayısı kaç tane? Tatlı X tane. üç ile X'i çarptık. Çorba ve tatlı siparişi verecekse bir çorba, bir tatlı, üç çarpı X bu kadar verir. Şimdi veya şunu biraz sola alayım. Bak veya veya ana yemek, ana yemek ve tatlı. Bunun siparişini verecekse ana yemeği arkadaşlar kaç farklı şekilde? bir, iki, üç, dört. dört tane ana yemek var. Tatlı sayısı da x tane. dört çarpı x. İşte veya deyince bu ikisinin arasına artı koyacağız. üç çarpı x artı dört çarpı x eşittir yirmi sekiz. Yani yedi çarpı x eşittir yirmi sekiz. X eşittir yirmi sekizi yediye böl dört yapar. Yani cevabınız buradan dört çıkacaktır bize. Bu lokantada kaç çeşit tatlı vardır diyor arkadaşlar. Tatlı çeşitimiz gördüğünüz gibi dört tanedir diyeceksiniz. Peki bu dördüncü sorumuz. Gelin bakalım beşinci soruya. Bak beşinci soruda demiş ki aşağıda bir spor salonunda spor yapmaya gelenlerin eşyalarını koyacakları dolaplar gösterilmiştir. Peki spor salonuna birlikte gelen Aslı, Beril, Can ve Demet isimli dört arkadaştan Aslı ile Beril yan yana olan iki dolabı, Can, e, Cem ile Demet ise alt alta olan iki dolabı seçecektir. Buna göre bu dört arkadaş dolaplarını kaç farklı şekilde seçebilirler demiş arkadaşlar. Şimdi Aslı ile Beril yan yana olan dolapları seçecekler. Peki nasıl olabilir? Bak şimdi çok iyi dinleyin. Ben şöyle yan yana ve üç tane de bakın şöyle alt sırada var. Şimdi Aslı Beril. Aslı Beril burada olursa Can ile Demet burada olur. Bakın şimdi Aslı ile Beril'in kendi arasında yer değiştirmesi kaç farklı şekilde gerçekleşir arkadaşlar? İki farklı şekilde gerçekleşir. Can ile Demet'in kendi aralarında yer değiştirmesi o da iki farklı şekilde gerçekleşir. Bu senaryodan dört tane çıkar. Devam ediyorum, bitmedi. Yani bir de şunların kendi arasında yer değiştirmesi. Bak şimdi sen Aslı ile Beril'i buraya yazınca Can'la Demet'i buraya yazmak zorunda kaldın. Peki şimdi ikincisi bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi Aslı ile Beril'i bir yana kaydıralım. Aslı Beril burada olursa Can ile Demet burada olacaktır. Buradan da Aslı ve Beril'in yer değiştirmesi iki çarpı iki faktöriyel, yani iki dediğim iki faktöriyel, yani A B B A şeklinde demek istiyorum. Can'la Demet de iki. Çarptığınız zaman dört tane de burada gelir. Şimdi Aslı ile Beril'in yukarıda yan yana olma durumu bitti. Aşağıdaki yan yana olma durumlarına bakalım. Aslında bunu iki ile çarpardık ama ben tek tek açıklamak istiyorum. Şimdi bakın. Aslı Beril burada olur. Can Demet burada olur arkadaşlar. Cem Demet, hep Can diyorum galiba. Cem'le Demet burada olur. iki çarpı iki dört durumda buradan gelir. Son senaryo arkadaşlar. Son senaryoya geliyoruz şimdi. Sonunda da diyeceğim ki bir, iki, üç, bir, iki, üç. Aslı Beril arkadaşlar bakın Aslı Beril burada olur. Can Demet burada olur. Aynı şekilde iki çarpı iki de buradan gelir dört. Ve hepsini topladığınız zaman arkadaşlar dört, sekiz, on iki, on altı tane durum vardır burada. Yani gördüğünüz gibi on altı şekilde bu işlem gerçekleşir. Bu da beşinci sorumuzdu. Evet gençler, şimdi binom sorusu var bir tane. Demiş ki ifadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açıldığında x üzeri altılı terimin katsayısı kaç olur demiş bize. X üzeri altılı terimin katsayısı. Bak önce burada ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Öncelikle burada bunu bir parçalamanız gerekiyor. Bakın şimdi x kareyi x'e böldünüz şöyle. Eksi ikiyi x'e böldünüz şöyle. Ve üzerine sekiz koydunuz. Ve bu durumda gençler bak x kareyi x'e böldüğünüz takdirde burası ne yapacak? X kareyi x'e böldüğünüz zaman arkadaşlar burası x yapacak. Burası eksi iki bölü x olarak kalacak. Ve üzerinde de gördüğünüz gibi sekiz var. Peki şimdi biz sekizin hangi kuvvetini açalım ki x'in üzerine altı gelsin? Bak sekizin hangi kuvvetini açalım? sekizin diyelim r'lisini açalım. İlkinin üstüne ikisinin farkı olan sekiz eksi r'yi koyuyorsunuz. İkincinin üstüne de paydadaki r'yi koyuyorsunuz. Payda dedim yani tabandaki r'yi koyuyorsunuz. Peki şimdi bak sekizin r'lisi x üzeri sekiz eksi r eksi ikinin üstünde r var. X'in üstünde r var. Tamam mı? Bak bunu ayrıştırdınız böyle. Şimdi ben istiyorum ki x'in üzerinde altı olsun. Ne yapmalısın? Bunun üstünden bunun üstünü çıkarmalısın. Yani sekiz eksi r'den r'yi çıkarmalısın. sekiz eksi iki r olsun. Bu altı olacak işte. Peki buradan altıyı sola at. Yani iki r'nin iki olması gerekiyor. R eşittir buradan bir olur. Eğer r bir ise şimdi yerine yaz. Bak sekizin birlisi katsayı lazım bana. Katsayı dediğim bak bu yeşille boyadıklarım katsayı oluyor arkadaşlar. Diğeri zaten x'li ifade. sekizin birlisi ve eksi iki üzeri bir. sekizin birlisi sekiz, eksi iki. Çarp bunları eksi on altı yapar. X üzeri altılı terimin katsayısı işte eksi on altıdır arkadaşlar, tamam mı?
Peki gelelim yediye. Bize demiş ki Mehmet'in fizik öğretmeni derste öğrencilere yazılı dağıttıklarını, e, kağıtlarını dağıttıktan sonra arkadaşlar kağıtta on iki soru var fakat siz sadece sekiz soruyu seçip cevaplandıracaksınız diyor. Açıklamasını yapıyor. Demiş ki buna göre Mehmet cevaplandıracağı soruları kaç değişik şekilde seçebilir? Yani on iki tane sorudan sekiz taneyi seçeceğiz biz arkadaşlar. Gruplayacağız. Yani on ikinin sekizlisi diyeceğiz. Sadece sekizlisi diyeceğiz. Peki on ikinin sekizlisini bulmak biraz uzun olabilir. on ikinin sekizlisi on ikinin dörtlüsüne eşittir. Peki on ikinin dörtlüsü ne demek? on iki, on ikinin dörtlüsü on iki çarpı on bir çarpı on çarpı dokuz, dört basamak açtık. dört, üç, iki, bir. Bunu da açtık böylece. Ve şu üç kere dört on iki bu gitti. Bunlar sadeleşti. Burası beş oldu. elli beş ile dokuzu çarpıyoruz arkadaşlar. elli beş çarpı dokuzdan kaç yapar? dört yüz elli, dört yüz doksan beş yapacaktır. Cevabınız budur işte, tamam mıdır? Yani cevap bu. E, sekizdeyiz şimdi. Bak sekizde demiş ki Temel on soruluk bir sınavda bir sınavda altı soru cevaplayacaktır. Temel ilk iki soruya cevap vermek zorunda olduğuna göre. Şimdi cevaplayacağı soru sayılarını soruyu kaç farklı şekilde seçebilir? Arkadaşlar şimdi on tane soru var. İlk ikisini cevaplayacağım. Şimdi ben birinci soruyu ve ikinci soruyu mecburen seçmek zorundayım. Seçtim. Onları mecburen almak zorundayım. Geriye sekiz tane soru kaldı. O sekiz tane sorudan bir, iki, üç, dört tane daha seçeceğim. Yani toplamda on soru vardı. Sen onun iki tanesini işte böyle seçtin. Geriye kaldı sekiz soru. O sekiz sorudan da dört tane daha seçeceğiz. dört tane daha seçeceğiz. Bu da sekizin dörtlüsü olacaktır. sekizin dörtlüsü. sekizin dörtlüsü. sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş, dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Tamam mı? Yani ilk iki soruyu koydunuz. Geriye sekiz tane soru kaldı. Oradan dört tane daha seçiyorsunuz. Bunlar birbirini götürür. sekiz oldu. sekizler gitti. Şimdi bununla bu gitti iki. on ile yediyi çarp yetmiş olacaktır. Bu böyledir. Gelelim dokuza. Şimdi kırk kişilik bir sınıfta matematik dersinden geçenlerin sayısı yirmi, geometri dersinden geçenlerin sayısı on altı, her iki dersten de kalanların sayısı sekiz. Buna göre bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin her iki dersten de geçen bir öğrenci olma olasılığı kaçtır demiş. Bak şimdi çok iyi dinleyin. Şimdi bu matematik dersinden geçen öğrenciler olsun.
Şu da arkadaşlar geometriden geçen öğrenciler olsun. Şimdi yirmi iki, her iki dersten kalan öğrenci sekizmiş. Burası sekiz. Şimdi gençler bakın. Şimdi toplamda kırk kişi varsa kırk kişiden bu sekizi çıkardığınız takdirde otuz iki kişi kalır. Siz matematikten geçenlerin, bak matematikten geçenler şu sarıyla boyadığım kısım yirmi. E fizikten geçenler, şey geometriden geçenler şu arkadaşlar turuncuyla boyadığım. Bak şurası, şurası kaç? on altı. on altıyı topladınız. Toplamda kaç yaptı burası? Toplamda otuz altı yaptı. E otuz iki olması lazımdı. dört tane fazladan geldi. İşte o dört tane fazlalık şu yeşille boyadığımız yerdir. Burayı iki defa sayıyorsunuz. Hem sarının içinde hem turuncunun içinde saymış oluyorsunuz. İşte bu otuz altıdan otuz ikiyi çıkardığınız takdirde geriye kalan dört burayı ifade ediyor bize. Ve bize diyor ki seçilen bir öğrencinin her iki dersten de geçen bir öğrenci olma olasılığı. Şimdi istediğim durumun sayısı dörttür. Tüm durum, tüm öğrencilerin sayısı kırktır. Bunun olasılığı dört bölü kırktan bir bölü ondur diyeceksiniz arkadaşlar. Cevabınız böylece bir bölü on yapacaktır. Tamam mı? Bu dokuzuncu soru. Evet, gelelim son soruya. onuncu sorumuz yine bir olasılık sorusu. Demiş ki Aslı, Betül ve Canan'ın oynadığı bir körebe oyununda ebe olan kişi diğerlerinden birini yakalamakta ve yakaladığı bu kişi yeni ebe olmaktadır. Peki sonra oyun yeni ebe için de benzer şekilde devam ettiği etmektedir. Bu üç kişinin diğerini yakalama olasılıkları ile bilgiler aşağıda verilmiştir. Şimdi bu oyunda demiş ilk ebe Aslı olacağına göre üçüncü ebenin tekrar Aslı olma olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar, şimdi ilk ebe Aslı. Şimdi ilk ebe Aslı ise şimdi yüzde kırk olasılıkla Betül'ü Betül'ü yakalayacakmış. yüzde altmış olasılıkla Canan'ı yakalayacakmış. Şimdi Aslı'dan sonra Betül gelse. İlk ebe Aslı. Aslı'dan sonra Betül gelse Betül'ün gelme olasılığı yüzde kırk. yüzde kırk. Şöyle. Peki Betül'den sonra tekrar Aslı'nın gelmesi, tekrar Aslı'nın gelmesi, Betül'ün Aslı'yı yakalama olasılığı yüzde otuz olasılıkla Betül Aslı'yı yakalıyormuş. yüzde otuz. yüzde otuz. Tamam mı? Bak Aslı birinci ebe, ikinci ebenin Betül olma olasılığı Aslı'nın Betül'ü yakalamasına bağlıdır. Aslı Betül'ü yüzde kırk olasılıkla yakaladı. Peki çarpı diyorsunuz. Betül'ün de üçüncü ebenin Betül olması için Betül'ün tekrar Aslı'yı yakalaması lazım. O da yüzde otuz olasılık. Çarptınız budur. Kaç yaptı arkadaşlar? on iki bölü birer tane sıfır gitti. on iki bölü yüz oldu. Şimdi bu bir versiyon. Veya da ikinci durum şudur. Aslı, Aslı Canan'ı yakalasın. Canan'ı yakalama olasılığı yüzde altmış.
Şimdi üçüncü ebenin tekrar Aslı olması için Canan Aslı'yı yakalayacak. Canan'ın yüzde on olasılıkla Aslı'yı yakalamasını yakaladığını söylemiş. yüzde on olasılıkla Aslı'yı yakalıyormuş. yüzde on demiş. Peki bunları çarptığınız zaman yukarısı altı, aşağısı yüz. Böyle veya böyle. İki durumun arasına veya bağlacı giriyor. Dikkat et. on iki bölü yüz artı altı bölü yüz topla on sekiz bölü yüz. Tamam mı? on sekiz bölü yüzdür. Sade, en sade hale getirirseniz ikiye bölersiniz en fazla dokuz bölü elli yapar. elli de dokuz. Budur arkadaşlar cevabınız. Böylece gençler bitirmiş olduk. Tüm senaryolarla alakalı arkadaşlar biz karışık soruları hazırladık. Bu şekilde inşallah sizler için faydası olmuştur arkadaşlar. Sizlere çok başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başarılar tekrardan. Hoşça kalın.